Hastalığa nasıl yakalandım? Aşı günü, aşı günü almıştım. Tam aşı olacak olduğum gün büyük talihsizlik yaşadı, yaşadı, yaşadım. Ee, rahatsız oldum. Tirebolu Devlet Hastanesi'ne gittim. Kovid on dokuz çıktı. Ondan dolayı ilaçlarımı getirdiler. Ondan dolayı çok fenalaştım. Tirebolu'ya doktora geldim. Orada tedavi şey ettim. Oradan beni buraya sevk yaptılar. Neden geciktim? İhmalsizlikten geciktim. Keşke de olsaydım. Olacak olduğum günde talihsizlik yaşadım. Tam aşı olacak olduğum gün rahatsız oldum, hasta oldum. Çok zor süreçlerden geçiyor insan. İnsanlara bir an herkes aşısını olsun diyorum. İlla aşı, aşı çok önemli. Keşke aşı olsaydım. Aşı olsam daha iyi geçerdi şeylerim. Bu kadar şey ileri tedavim olmazdı belki. Candan baştan bizim için çalışan bütün doktorlarımıza, sağlıkta çalışanlarımıza, candan baştan hepsine, benim için geceli gündüzde çalıştı, kapıda beklediler. Onlara candan baştan çok teşekkür ediyorum.